Olması dileğiyle hayırlı olsun diyor. Teşekkür ediyorum. Derneğimize Demir Grup İnşaat olarak 1000 lira bağış yapıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bir alkış istiyoruz lütfen. 34 FNB 20 620 plakalı araç sahibi. 34 FNB 620 plakalı araç sahibi aracının başına lütfen. Dosteli Dernek Başkanı. Şimdi herkesi yönlendiriyordum. Ne? Ne anlamadım. Sesim gitmedi. Yok, benim sesim hiç gitmez. Eski meclis üyemiz. AK Parti yönetiminde. Tamam, onu diyor ikinci planda söyle diyor. Önceliklerimiz var diyor da. Aynı zamanda Başıbüyük Dernek Başkanı. Say say bitmiyor. Her saydığımızda 500 yazsak 5000 lira alırız. Hüseyin Akpolat ne diyecek bakalım.
Evet, kıymetli Kuzören köylülerimiz, böylesi güzel bir ortamda sizlerle olmak en güzeli. Allah herkesin hayrını kabul etsin, hayırlı olsun.
Başıbüyük Dernek Başkanı Mehmet Şimşek.
Evet, çok değerli başkanlarım, çok kıymetli Kuzören Köylü hemşerilerim, hepinizi Başıbüyük Köyü Dernek Başkanı ve Yönetim Kurulu adına sizleri selam, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kurban Bayramınızı canı gönülden kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. Değerli hemşerilerim, bugün burada yapmış olduğumuz 3. sıra festivaliniz derneğinize, köyünüze, üyelerinize hayırlı uğurlu olsun. Birliğiniz, beraberliğiniz daim olsun. Allah sizleri utandırmasın. Bu festivalde emeği geçen dernek başkanımız, yönetim kurulumuz ve değerli arkadaşlarımıza böyle güzel organizasyon düzenlediği için teşekkür ediyoruz. Bu festivalde destek olan firmalarımıza teşekkür ediyoruz. Yeni seçilen ağamızı tebrik ediyoruz. Allah kesesine bereket versin. Pikniğiniz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ben de Başıbüyük Köyü Dernek Başkanı olarak pikniğinize destek olarak 500 TL bağışta bulunmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Başıbüyük Köyü Dernek Başkanımız da 500 TL bağışla bulundu. Muhtar beni çağırmış.
Evet.
Tamam arayacağım dur.
Evet, kameralarda çekiyor. Muhtarımız ne diyecek? Bir maaş değil belki. Maaşlar bayağı arttı ama. Üçte biri ne yapıyor?
20 milyon, 12 milyon.
4, 8, 4 mü yapıyor? 3, 6, 9 mu ki maaş? 12 değil mi? Zam geldi.
Arttı arttı, zam geldi.
Biz gördük, haberlerde duyduk da. Evet, muhtarımızın kendi sesinden duyalım. 4000 lira. 4000 lira maaşla buluyorum. 1 lira benim için lira. 5000 lira maaşla buluyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Üçte biriydi, üçte iki. Yarı yarıya anlaştık. Aa, para da peşin geldi. Geliyorum dur. Başıbüyük köyünden nakit hemen 500 TL aldık. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kim? Evet, sanatçımız, orkestramız hazır mı? Sanatçımız hazır mı?
Hazır.
Hazır. Kuzenler hazır mı?
Hazır.
Hazır. Ali Kuz'dan 500 TL. Ali Kuz'dan 500 TL maaş geldi. Çok teşekkür ediyoruz Ali Kuz'a. Allah bir de bir versin. Evet. Artık vaktimiz iyice daralıyor. Son